Evet.
Evet, bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, e, bakın arkadaşımızın ki e, onun bilimsel ciddiyetini e, tartışılmaz zaten ama e, düzenlemenin o şekilde olmasından ötürü bir öyle algılamadan ötürü öyle yazıyor. Yani burada e, ilgisizlik veya şey diye bir şey söz konusu olamaz. Şimdi bunu da duyduğumuz çok iyi oldu. E, bunun e, tekrar göze e, dikkat edecek, edilecek. Şimdi ben e, bir şey söylemek istiyorum. Bu hakemli dergiler olayında sanıyorum ki ben hep böyle pozitif bakmak istiyorum. Olumsuz o anlamda suçlamak değil de. E, mesela e, aday bunu hakemli oluyor. Yayın kurulunu hakemler diye alınıyor. Ben buna şahit oldum. Danışma kurulunu hakem diye alıyor. Değil, bambaşka bir şey. Yani burada adaylar ha tamam bu hakemli dergidir deyip gönderiyorlar. Belki orada öyle bir şey var. Danışma kurulu hakem değil arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Hele yayın kurulu hiç değil. Yayın kurulu her yerde var. Yani benim çıkardığım şey bir dergisi de işte üniversitenin bir dergisinde de şey dergisi yani e, magazinimsel dergide yayın kurulu vardır. Hepsinde vardır. Ama bilimsel derginin yayın kurulu e, farklıdır ama hakemler çok farklıdır. Hatta hakemlerin benim bildiğim isimleri dergide yer almaz. Gizlidir. Eğer e, layıkıyla yapacaksak bu işi e, olay budur. E, evet e, burada bu raporların düzenlemesi. Şimdi arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Bu maddemiz çok uzadı. Biz bu konuyu niye getirdik burada? Biz bu işleri yapıyoruz sizlerin görüşlerinizi almak üzere. Giderek görüşleriniz son derece yararlı, ışık tutucu. Ancak uzatırsak bunları tekrar şeklinde şöyle bir şey yapalım. Ben burada şeyleri aldık. Zaten kayıtlar da yapılıyor. Ben de notları aldım. Arkadaşlarım da aldılar. Biz bunları toparlayalım. Yarın ya da bugünkü şeye böyle bir genel bir madde olarak koyalım. Ama asıl yapacağımız bu yönetmeliği sizlere tekrar gönderelim. Çünkü düzeltilmesi zaten söz konusu.
Yönetmelik e, YÖK'ün sayfasına girildiğinde, üniversitesi kurula da oradan girildiğinde orada yayınlanmıştır.
Şimdi hocam herkes girmeyebilir.
Arkadaşlar yalnız yönetmelik demeyelim. Yönetmelik dediğiniz şeyi resmi gazetede yayınlanır.
Bak hocam, e, hayır, komisyon çalışmasını yönergesi.
Bu yönerge şeklinde bir şeydir ve YÖK tarafından Üniversite Arası Kurul'da kabul edilen bir
Yönerge mi?
Üniversitesi kurulda kabul edilip YÖK'e gidip YÖK'ün de kabul edip YÖK'ün sayfasında yayınlanır.
karar. Tamam ama yönetmelik değil bu.
Yönet, yönetmelik değil mi ya?
Özerklik koşulları.
Nedir adı?
Hah, tamam.
Bununla ilgili ben bir müdahalede bulunmak istiyorum.
Yönetmelik bu ya, bir dakika. Bu yönetmelik bu.